Hoş geldiniz sevgili Romalılar, sevgili yurttaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. İmparatorun çengel bulmacası karşınızda. İkinci, çok pardon, ikinci yarıyla tabii. İlkinde ilk ChatGPT hezimetiyle beraber maalesef moralimiz bozuldu. Bu kadar yapabildik. Ama zaten bunlar da çok saçmaymış yani. Şu camitmiş biliyor musunuz? Ölü demekmiş camit. Bir, bir, bilmiyorum. Sonra burada bir soda mata falan var. Bir şeyler var. Bir avokado var. Bir şeyler var. O yüzden yeni bir şans e, için ikinci bölüme başlayabiliriz. Orta ortasından başlamak istiyorum. Sonuçta her şey olabilir. Zeybek üç. Efe. Bir suçu bağışlama. iki. Af. Kira ile tutmak. Kiralamak. Rentekar. Güzel koku üç. Mis. Nida. Bağırış değil miydi ya? Nida. Narayla pardon. Nida başka bir şey galiba. Neodim simgesi iki. Hmm, o bir dakika. Ne, neon da var. O ne galiba kalsın böyle. Avrupa Birliği iki. A B. Ya bu çocuğu bir yerden tanıyacağım da. Krem, Kerem, Kerem Bursin.
Nida'da ünlem herhalde. Eş, benzer, misal. Misilleme de oradan geliyor galiba. Yani aynısını yapma. Ben sana ne yaparsam sen de bana yap. Ticaretle ilgili tica misil mi yoksa? Ticari olmuyor ama ilişkin, ait. Kalsiyum C, C, A, kalsiyum karbonat, C C O üç. Ya şu küçük yazılıyor değil mi? Şu küçük yazılıyor. Kısa kimya dersen ben. C C O üç. Bu kalsiyum karbonat. Bu at oluyor. <laughs> At kısmı burası. Göç, taşınma, nakil, olağanı aşan, büyüklüğü olan, iri. Duyumsamazlık, gökyüzü, lantan var. iki L A, tenis aracı, iki raket, tenis oynayalım. Kullanılmamış olan dört, yeni. Duyumsamazlık çok böyle bildiğim bir kelime gibi ama değil. Uğursuz, bilmiyorum. İstanbul'un eski isimlerinden bir tanesi. Herhalde Konstantinopolis değildir. Konstantin mi acaba? Konstant Kon Kons yok. Şimdi kons mons karıştırmayalım sevgili arkadaşlar. Ee, ası aşık oyununda kullanılan değnek. Bilmiyorum. Çabuk tutuşan süngerimsi, süngerimsi madde. Kav olabilir. Kav. Hatta böyle şey var. İçinde diri balık saklanan havuz. beş. Buna livar ya da liver ya da öyle bir şey diyorlar ama teknelerde de olur bu kısım. Oraya kadar su alır. Topçulara koruyabilecek biçimde yapılmış kule. Taret olacak bu ama tankın neyi oluyor böyle değişiyor. Aşık oyunda kullanılan demek okat, okat, akat öyle o tarz bir şey. Orhan Pamuk hiç okumadım. Okumalı mıyım? Yorumlara yazın. Aynı zamanda e, abone olun. Abone olmanız gerekiyor galiba. Abone olursanız iyi olur. Bağlantılı, çabuk, seri mi? Bir bağlaç ile çabuk, tez herhalde. Bağıntılı. İlgili derdim aslında ama. Gök, gökyüzü. Çok güzel. Sema, dört.
İsatani mi? İ, İ, İsetani. Öyle bir şey olsa güzel olur. Zariflik bayağı uzun. Nezaket. Bir tarafa yatırma. Eğme. Ne olur ki bu? Amele. Değil. Uğursuz'u biliyorum ama çok gücüme gitti ya. Uğursuz. Ne ki acaba? Böyle gidelim. Siyah dört kara. Avuç içi herhalde. Tantal. Yok. Aya olurdu o zaman. Avuç. Bir bilmiyorum. Aç gözlü. Faris Sarıyayla olabilir. Trafiği yoğun olan ana yol. Arter diyorlar buralara. Nedense. Damar demek. Arter. Koroner arter var mesela. Kalp damarı. Koroner şey. Kalp demek. Bütün tüm olarak yek olabilir. Tek olabilir. Tek yek. İki, iki türlü de K olacak bu herhalde. Kimse, kişi, kim. Doğum işini yaptıran kadın. Ebe, erkek ebe olamıyor mu? Erkek ebe var diye biliyorum. Okulu falan var. Okuyunca oluyorsun yani. Buradaki kadını siliyorum arkadaşlar müsaadenizle. Kahrolsun toksik cinsiyetçiliğimiz. Bir mikroskop camı. Lam. Öteki de lamel. Optimist Nikbin. Aa, ne kadar güzel. Çok severim böyle insanları. İyimser. Bazen sinir bozarlar. İşlenmemiş madde üç. Ham. Yaparım. Ünlü bir şarkıcı. Yüksek ses, yüksek ses. Volüm olur. Başka ne olur? Ay şey olmasın ya bu. Allah'ım şu kadın. Var ya bir tane kadın Belçikalı. Hadise. Bir hizmet için karşılığı düzenli ödenen para. Aidat mı olacak? O zaman bu yanlış olur. Aidat. Kerevite verilen bir at. Kerevit. Çok severim. Demer, de, de, <laughs> demer yol. Demir yolu üç ray. Hisse üç pay. Yemen başkenti bilmiyorum. Moka.
Bir tür, bir tür hasır şapka ne oğlum? Türkçem bozuldu ya burada. ChatGPT yüzünden galiba. Kapak, cilt, kap olabilir. Kara. Karalı şu olabilir o. Hasır şapka fötür de olmuyor galiba. Güneş şapkası diyorlar, o da değil galiba. Birleşmiş Milletler. İngilizcesi mi ki acaba? Kadın rahip. Rahibe. Erkek olursa rahip, kız olursa rahibe. Birleşmiş Milletler B M çıktı. Kimyada hamız. Çözelti, hamız, hazmetme değil mi? Sürekli olarak bilmiyorum. Deniz anası. New York kısaltması. N Y C. New York City. Yardım belirten sözcük. İmdat. Yetişin. <laughs> Başka ne olabilir? İftira. İhtiras. Ama değil. Futbolda savunucu bek mi acaba? Bek mi? Bek mi? Be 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 bek mi? Seyahat. dört. Gezi. Aa, Galyum G. Aa, futbolda savunucu bek olması lazım ya. İftira da ihtiras olmuyor burada. Deniz anası, iftira. Ya buralarda şurada bir sıkıştık. Evrensel var. Evrensel. Universal. Universal. Bu neden bu kadar Universal? Bu neden bu kadar direkt geçmiş bilemedim. Antalya ilçesi. Alanya. O kadar basit bir soru ki bilemedim. Alan yağı. İftira. Deniz anasını da bilemedim. Kimyada hiçbir şey fark etmedi burada düzenli. Düzenli olarak, sürekli olarak. Sürekli devam, düzenli. Periyodik. Ödeşme üç. Fit. İtalya'nın eski para birimi. Ha, güzel soruymuş. Ben hep euro zannediyordum yani. Ta Roma'dan beri. Ee, meyve sıkmaya yarayan araç. Ya burada sıkacak. Çok saçma. Bulamadınız mı başka kelime? T D K. Sıkacak. Bu vermiş bu arada. İyi duyulan ses. üç. Net. Umarım benim de sesim böyle geliyordur size. Bu linet, linet miydi acaba ya? İşaret, im. Şerikler, ortaklar. Şerk, şirk koşanlar. Hadi bakalım.
Ne oluyor? Paydaş mı oluyor? Ortaklar. Aa, bu bir ticarette bir de hukukta değişik kelimeler var. İtalya ille net yazıyorum ya burayı. Nereden duyduysam. Ayrıntılarıyla anlatma. Ne olur böyle açıklama. Anne ve baba. Anneciğim ve babacığım. Ebeveyn. Çok değişik gelmiş bana küçükken bu kelime. Ebeveyn. Ayrıntı, anlatı mı ya bu? Anlatı. Anlatı yazarım. Yazarım yani. Pişmanlık. Netamet miydi? Evgar Demet. Allan Poe Edgar da vardır bu ama değil herhalde. Akrabalar mı acaba? Bir tür balık ağı ve hiç bilmiyorum. Cilt. Ten. Yani şeye gidiyor aklım. Kitap ciltlere gidiyor. O kadar kitap okuyucu ve kitap sever bir insan olduğum için ten deyince direkt kitaplara gidiyor aklım. Uzun konçlu kapalı ayakkabı üç bot. Resmi posta kuruluşumuz P T T. Hiçbir şey değiştirmeyecek onu sallamam. Şimendifer. Tren. Ruhsal gerilim. Stres. Çok tehlikeli. Aşırı tehlikeli. Stres hiçbir şey yapmaz. Hiç strese gerek yok. Açık kestane rengi. Ela. Elalarını, elalarını Allah versin. Siz, siz, siz tamamlayın. Resimdeki şarkıcı Allah'a şükür tanıdığım bir insan. Kenan Doğulu. Aza üç üye. Atomlarla ilgili atomik. O nedir ya böyle? Atom ne oluyor? Atomal olabilir. <laughs> Atomal. Minimal gibi olan. Kaderi olan. Elemli. Aslında elemdar olsa güzel olmaz mı? Elemdar. Elemli. Küçük delikli işleme türü. Affedersiniz. Küçük delikli işleme türü. Gerçekten bir bulmaca canım bu da. Eli işe alışmamış. Acemi. İşe eli alışmış cemi. Acemi. Cem. Bu bilgi doğru değil. Olabilir ama. Benzeşim.
Aliterasyon bu muydu? Tepkili uçak, jet. Çok böyle şey yaparsın yani, tepki gösterir. Ne yapıyorsun sen der falan yani. Ne, ne konuşuyorsun der. Utanma duygusu olan, utangaç, elektrikli ampul takılan yivli yer. Duy da inanma. Utanma duygusu utku değildir ya. Yapmayın yani. İskambil'de az. Benzeşim. Peki kalsın şimdilik. Asi İsenden cevabı söyledim ya. üç A S Garas Kin Benzeşim Analoji İskambil'de az Birli Utlu oluyormuş. Ah, bu nedir ya? Küçük delikli işletme türü ciğer deldi. Ne saçma zaman. Kerevit. Karavide mi acaba? Bilemiyorum. Güvence parası üç. Pas dolu üç. Pas. Dayanışma, omuzdaşlık. Hiçbir şey anlam ifade etmedi. Bağlantılı. İzafi olabilir ya bu. Şeyli. Zariflik. İzaki, İzaki mi İstanbul'un? Bağıntılı. Duyumsamazlık. Çok duyumsamaz, duyu, çok duyarsan ne olur? Apati gibi bir şey miydi? Önemli değil. En sevdiğim yere geldik. Bulmacanın en sevdiğim kısmı benim burasıdır. Tabii biraz çıkıyor, biraz çıkmıyor. Şırnak ilçesi. Bil bilemiyorum. Şah İsmail'in mahlası. Bilemiyorum ama türbesini biliyorum. Tel, lif, karşıt görüşte, tutumda olan kimseler. Muha, le, fet. Ah, siz duymuş muydunuz bu kelimeyi daha önce? Muhalefet. Allah Allah, ne kadar güzel bir isim ya. Keşke bizde de olsa. Keşke bizde de olsa yani muhalefet. Ulu. Ululu bir şey mi bu kesin? Ulu, Ulu Pınar mı? Ulu. Uludağ. Yok, Havart. Uludağ şeyde.
Düzenli işleyen. Pas. Tarımla uğraşan çiftçi. Ekici mi? Ekicidir abi. Peynir markası da var böyle. Balık türü. Bilmiyorum. Gösteriş. Çalım. E, caka olacak bu da. Abi biz zaraf... Bunu bence yanlış yaptık ya. Zariflik nezaket olmayacak. Bu izafi olacak. Tamam mı? Bu da ne olur şimdi burada? Balık türü. Tamam, bu da yanlışsa T ile başlayan ne var balık türü? Söyleyin bakalım. Söyleyin. Duyamıyorum. Tiril, tiril miydi? Bir tane böyle bir şey vardı sanki ama. Tirsi, tirsi. Tirsi ve büyük sardalya diyorlar galiba. Zariflik ne olmuş oluyor? Doğa ötesi geç. Metafizik abi. Metafiziksel ihtilal. Zarafet. Zarafet abi. Gösteriş caka oldu. Saplantılı fikir. İde fix oldu. Bir saniye. İde fix oldu. Ayakta duran, var olan kail mi acaba? Kaim mi acaba? Kayyum mu <laughs> acaba? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Boyun eğen. Boyuna dikkat etsin. Her an şey olabilir. Güvence parası şey değil miydi ya? Kapora değil miydi? Ne oldu üç harfli? Şey mi oldu? Kaporadan iki şey mi attık? Düzenli işleyen. Dakik. Dakik olur mu acaba? Aa, Uludere ya bu. Uludere. Şah. Bu da dakik olur. Yaz dakik. Huzur kat ne? Ulan huzur kat mı? Ne alakası var huzur, huzurla katın? Yazıyorum abi. Atomay. Bunu kim engelleyebilir? He? Trabzon ilçesi. Yo'la başlıyor. Yo. Dolu. Aşık oyununda bunu da bile bilememiştim zaten. Dayanışma. Tesahüt mü acaba? Bir şeyin esas tutulan yüzü. Bilemiyorum. Patent. Patent. Onu da bilemiyorum. İzcilikte küçük bir birlik. Evet, şimdi hep beraber Hababam sınıfını hatırlıyoruz. Orada izcilik oba. Oba olur mu? Obadan daha küçük ne var? Küçük oba. O da olmuyor. Yavru kurt. Kurtlar nerede yaşar? İn. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Tutsaklık. iki, dört, altı. Neyin bedeli?
Esaretin Bedeli. O nasıl bir filmse hala figüranlar teliften var ya ayda üç yüz dolar para alıyormuş ya. beş yüz dolar. Böyle bir şey var mı ya? Taşıtlarda numara levhası, plaka, patent olmuyor. Bir anda söyleyince gelmiyor. Bir süs bitkisi, lale olabilir. Eserler bak. Eserler yenerler. Teftiş, murakabe. Denetim ama olmuyor. D, net, leme. Denetleme olur o zaman. Denet, leme. Oymak. Oymak başı var abi. Ah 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 ah. Ah be canım be. Fas'ın başkenti. Bilmiyorum. Altta olan alttaki. Kalıtım. Ya veraset. O veraset değil abi, o kalıtım ya. Kalıtım. Veraset ilamı ne kalıyor? O, o kalandan bahsediyor. O olmaz ki. Güç simgesi, asa, çok ortaklığı, anonim. Bunu da bayağı çözdük. Pişmanlık. Winter mi bu? Netamet mi bu? Bilmiyorum ki. Eserleri hala bilmiyorum. Lale oluyor bu. Lale oluyor. Yaz abi netamet. Winter. <laughs> Winter is coming ama bu gelirse de çok üzülmeyin yani. Çok sıkıntı olmaz. Gönül bağı alaka. Çok güzel. E artık Fas başkenti hepsi çıktı da. Altta olan alttaki. Bu ne? Gösteriş. Alayış mı? Alaşo. Alttaki saçma. İterbiyumun yerine başlaması. Iterium. Aterbiyum. Bir bilmiyorum. Patent. Onun patenti bende. Telif mi? Yok değil. Neyse geç. Neyse iyi ya. Fena değil yine. Şu dayanışmayı bulsaydık güzel olacaktı. Tehaz, tesahüt. Mihver eksen herhalde. Eksen. Tesahüt. Bir şeyin esas tutan yüzü. Onu da bilmiyorum zaten. Trabzon ilçesini bilmek isterdim. Aşk oyununda kullanılan değnek kesinlikle bilmek isterdim. Orhan Pamuk'un bir romanını çok bilmesem de olur diye düşünüyorum.
Acaba böyle düşünsem yenisini bulur muyum? Düşün düşün çoktur işin. Şu Melis'i de bulamadık zaten. Melis Elahan mı? Edahan. Edahan çok iyi oluyor ha. Yazayım mı? Hidadat oluyor o da. Olmaz ama. Yazayım mı? Yazmayacağım. Yazmayayım ya. Aynı da bilemeyeceğim çünkü. Huzur kat mevki. Oğlum bu huzur payı onu mu demek acaba ya? Bu para alıyorlar bu huzur payı. Kat mevki. Bu oyun yani de bi- bi- bilmiyorum. Peki. Şey yapalım. Ee, geleneksel şu görünüyor mu şu? bir G G yazdım. yedi şurada K on bir A on iki K dokuz U üç L dört E, başka ne var burada? altı da E. Başka nerede var? Başka başka bir G dedik. on bir. sekiz nerede mesela? iki de E. Gelenek olacak. beş N bir K. beşi göremiyorum ki. sekizi de göremiyorum. üç, dört, altı, on Ş. Gelenek sekize kuşak olacak herhalde. Gelenek kuşak. sekizi ben neden göremiyorum? Hadi hep beraber sekizi bulalım. ChatGPT bana sekizi bul bulur musun? sekiz, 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 sekiz. Bunlar değil. Değil mi? iki artı yedi, beş, on, üç, bir. Abi sekiz nerede? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Doğru. O zaman bir tanesinin sekiz olması lazım. iki, on iki, on bir, dokuz, yedi. yediden iki tane var. Dururu. Dururu. Hatanı buldum posta. Kimse hatasız değildir. Hatasız kul olmaz. Dolayısıyla hatanızla sevdik seni. Görüşmek üzere.